Herkese merhaba. Bugünkü derinlemesine analizimize hoş geldiniz. Bugün masada Kardemir var ve grafiğine bakınca insan gerçekten e, ne düşüneceğini şaşırıyor.
Evet, tam bir testere piyasası.
Aynen öyle. Bir iniyor, bir çıkıyor ama aslında hiçbir yere gitmiyor. Yatırımcı için çok yorucu bir durum.
Kesinlikle.
Analizimize başlamadan hemen önce küçük bir hatırlatma. Bu tarz detaylı incelemeleri kaçırmamak için kanalımıza abone olduğunuzdan emin olun lütfen.
Evet, bugünkü konumuz dediğin gibi Kardemir hissesinin teknik analizi. Elimizdeki verilere göre hisse dar bir bantta sıkışmış durumda ve e, net bir yön arayışında.
O zaman misyonumuz belli. Bu sıkışmışlığın nedenlerini, destek ve direnç seviyelerini ve kısa vadede neler olabileceğini anlamaya çalışacağız.
Tam olarak bu.
Peki, o zaman mevcut durumdan başlayalım. Fiyat şu an yirmi beş otuz iki civarında ve bir süredir hani yirmi dört yirmi altı lira bandında gidip geliyor sanki.
Aynen öyle. Özellikle o yirmi dört lira seviyesi var ya, orası tarihsel olarak çok güçlü bir destek.
Evet.
Elimdeki verilere göre burası sağlam bir kale gibi. Fiyat ne zaman oraya yaklaşsa bir tepki alımı geliyor.
Peki bu kadar güçlü olmasının bir sebebi var mı?
Var tabii. O seviye sadece teknik bir destek değil. Aynı zamanda şirketin temel verilerini iyi okuyan yatırımcılar için bir şey, psikolojik eşik. Olumlu raporları görüyorlar ve fiyatın oraya düşmesini bir alım fırsatı olarak değerlendiriyorlar.
Anladım. Ama bu dar bant ve küçük gövdeli mumlar e, aslında bir yönsüzlük ve kararsızlık işareti değil mi?
Kesinlikle. Zaten testere piyasası denmesi de boşuna değil. Yatırımcıyı fena halde yoruyor, resmen biçiyor. Ne alıcıya ne de satıcıya net bir kazanç sağlıyor.
Peki göstergeler ne diyor bu duruma? Bize fısıldadıkları bir şeyler var mı?
Var tabii. Göstergeler şu an için bir zayıflığa işaret ediyor aslında. R S I mesela kırk beş nokta yetmiş dört seviyesinde. Yani ellinin altında olması satıcıların bir adım önde olduğunu gösteriyor.
Sadece bir adım ama.
Evet evet, sadece bir adım. Yani ezici bir üstünlük yok. C S I göstergesi de eksi kırk iki nokta yirmi altı ile negatif bölgede. Bu da zayıflığı teyit ediyor.
Yani bu veriler bir zayıflık gösterse de aşırı bir negatiflik yok diyebilir miyiz?
Kesinlikle. Yani satıcılar tam bir hakimiyet kurabilmiş değil. Piyasa daha çok bir denge arayışında, bir kararsızlık içinde.
Tam bu noktada bir mola verip bir hatırlatma daha yapalım. Analizimizi şu ana kadar faydalı bulduysanız videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve tabii ki kanalımıza abone olmayı unutmayın. Desteğiniz bizim için çok önemli.
Evet, desteğiniz önemli.
Peki gelecek senaryolarına bakalım biraz da. Yukarı yönlü potansiyel ne durumda? Mesela ne olursa yeni bir yükseliş hikayesi başlar.
O kritik seviye yirmi altı idi. Eğer fiyat o yirmi altı lira direncini hacimli bir şekilde, yani güçlü alımlarla kırıp üzerinde kalabilirse, işte o zaman yeni bir hikayeden bahsedebilir.
Yani asıl olay o direncin kırılmasında.
Kesinlikle. Ama şu anki küresel konjonktür, özellikle çelik fiyatlarındaki belirsizlik, bu direncin aşılmasını zorlaştırıyor.
O zaman orta vade yatırımcısı için en mantıklı strateji ne olur? Aceleci davranmak riskli sanki.
Çok riskli. Bence en mantıklı strateji, trendin yönünü belirleyecek o kırılımı beklemek. Kenarda durup dövüşün galibini izlemek en iyisi. Ya yirmi altı yukarı kırılacak ya da yirmi dört aşağı.
Anladım. Yani küresel çelik fiyatlarındaki gelişmelerde hissenin yönünü belirleyecek ana faktörlerden biri olacak.
Aynen öyle. Gözümüz bir yandan da orada olmalı.
Harika. O zaman kısaca bir özetleyelim.
Tabii, Kardemir, güçlü bir destek seviyesi olan yirmi dört lirayla önemli bir direnç olan yirmi altı lira arasında sıkışmış durumda. Göstergeler hafif negatif ama piyasa genel olarak kararsız.
Çok net bir özet oldu. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Unutmayın, güncel analizler ve derinlemesine incelemeler için kanalımıza abone olmanız yeterli.
Ve kapanışı yapmadan önce size de bir soru soralım. Peki sizce bu dar banttaki mücadeleyi, bu bilek güreşini kim kazanır? Fiyatı yukarı çekmeye çalışan alıcılar mı yoksa göstergelerin işaret ettiği satıcılar mı? Yorumlarınızı ve stratejilerinizi gerçekten merakla bekliyorum.